Edinilen bilgiye göre 14 yaşındaki Yiğit K. ailesiyle birlikte tatil için İzmit'ten Karasu'ya geldi. Yiğit K. Yalı Mahallesi Doğu Karadeniz Caddesi Kule 12 mevkiinde kayboldu. Durumun haber verilmesi üzerine can kurtaran ekipleri mesailerinin bitmesine rağmen geri dönerek suda ve karada çocuğu arama çalışmalarına başladı. Sahil güvenlik ekiplerinin suda arama çalışmalarına başlayacağı esnada can kurtaranlar ATV aracı ile çocuğu kaybolduğu bölgenin yaklaşık 4 kilometre uzaklığında bulunan Kule 16 mevkiinde buldu. Yaklaşık bir saat sonra karada bulunan çocuk ailesine teslim edildi. Bu esnada oğluna sarılan anne ise gözyaşlarına hakim olamadı.
Tek sıra halinde dalıp çıkacak, tamam mı? Geri geçerken.
Hadi gel Esra, gel hadi içeri gidelim. Gel al sen.